Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben yine hazırlandım. Bugün Karacabey'e gideceğiz şimdi. Parmağımda şeyler, dikişlerim vardı ya. Dikişlerimi aldırmaya gidiyoruz. E biraz da market alışverişi yapacağız. Geleceğiz inşallah. Böyle giyindik. Hazırlandık. Yolcudur Abbas. Görüşürüz yine. Evet, yanlış bilgi verdim size. Karacabey değil, Kemalpaşa'ya gidiyormuşuk. Herhalde Karacabey'e gitmeyeceğiz değil mi? Alacaklarımızı oradan alacağız. Markete de gireceğiz değil mi orada? Markete de gireceğiz.
Sanayi, sanayi.
Kemalpaşa'dan halledeceğiz. Sanayiye de gidecekmişik. İşi var.
Telefon, telefon ekranı değişecek.
Telefon ekranını ha, kendi telefonunu mu verecek? Tamam. Bu sefer kendi telefonunu verecek. Ekranını yaptıracak. İşte böyle buraları Kemalpaşa yolları.
Ne olur bak buradan böyle düz yapıverseydi bunu. Yer var zaten, yer ayrılmış.
Ya zaten şunu şöyle çıkarsa dimdik çıkartacak.
Değil mi bak böyle, değil mi?
İşte bizi böyle koca ovada yılan gibi yollarımız var. Kıvrım kıvrım kıvrılıyoruz giderken. Hani dağ bayır bir memlekette olsak buldukları yerden yol yapmışlar diyeceğiz ama öyle değil işte böyle. Böyle bakalım. Kemalpaşa'ya giderken yollar. Şimdi dereden geçeceğiz. Köprüyü de göstereceğim size. Dereyi de göstereceğim. Bakın Karadere. Karadere değil mi Abdurrahman Bakan? Oradaki geçen. Karadere'nin ucu mu?
Değil.
Değil mi Karadere'nin ucu?
Simav şeyi.
Ha, Simav çayıymış. Simav çayının ucu yani buralardan geçiyor.
Şey diye geçiyor.
Susurluk çayı diyor. İşte nereden geçerse herhalde onun adını alıyor, onun adını alıyor. Geldik köprüye. Yavaş yavaş geçeceğiz. Yavaş yavaş. Bakın şurası daha güzel oldu ama. Bak. Ve bu yandan da göstereyim. Ama dere çok pis. Hep fabrikaların atıkları olduğu için neredeyse kahverengi yani öyle.
Şeker fabrikasında çalışıyor.
Şeker, evet, Susurluk Şeker Fabrikası'nın atıkları. E daha bir sürü vardır yol gelirken bu yana doğru. Fabrikalar.
Neden böyle?
Ne yapıyor böyle? Kapıyı mı güzel kapatmadınız? Odaklamadı birden. Burası Çeltikçi köyü.
Gene çekerim ara ara yoldan size.
Ön Malatya muhakkak kum girdi. Evet. Tamam, devam edelim.
Burası da çok büyük köy Çeltikçi. Baştan belediyelikti burası. Belediyeler kalkınca okul burası.
Servis, servis geliyor, öğretmenin arabaları da var.
Öğretmenlerin.
Ondan sonra
Abdurrahman servis belki kaldırdılar. İnsanlar kendi arabalarından geliyorlar.
yok kaldırdım.
Devlet kaldırmıştır Abdurrahman yani. Bilmiyorum, her şeyi kaldırıyor. Bizim köyün okulunda da dolu araba. Herkes kendi arabasından gelmiş. Fark etmedin mi?
Demek ki
Jandarma.
şey yani aldıkları maaş yetiyor demek ki, mazot pahalı.
Vallahi bence şey kalkmıştır da ondan geliyor. Yoksa servis olsa hiç kimse kendi arabasına gelmez. Evet, Çeltikçi'den çıktık. Burası da Kuşuboğazı köyü. Bunlar çok yakın birbirine. Burası da büyük köy. Buranın okulu.
İlk öğretim okulu.
İlköğretim okulu. Burada şey olmuştu ya. Pilav olmuştu. Şu karşıda dağın üstünde ağaçların altında çekmiştim size. Gelmiştik. Panayır gibiydi.
Rüzgarın yanında
Salça fabrikası. Artık tabii domatesler bittiği için fabrikalarda bir şey kalmadı. Bak bu mısırlar yanmamış Abdurrahman. Bazı yerlerde gazel olmuş mısırlar.
onlar be.
Ya.
Bunlar anı bekle be. Buğday biçildikten sonra gidiyor.
Silaja bunlar. Silaja gider herhalde.
Tabii. Bakmamış işte. Bunları. <clears throat>
Evet. Kemalpaşa'ya gideceğiz. Şimdi benzinlikteyiz. Benzin mazot alalım dedik. Bu yolda arkadaşlar şey İstanbul İzmir devlet yolu. Otoban değil. Bu yol o yol çok çok işlek bu yol. Kemalpaşa'ya giderken bu yola çıkıyoruz yani. İzmir İstanbul yolu. Mazot alalım bakalım da. Şimdi önce hastaneye vuracağız buradan. Giriş hastane var önde. Dikişleri aldırıp ondan sonra artık sanayiye gireriz herhalde önce. Ondan sonra sanayi yakın geliyor. Sanayiye, ondan sonra da bir markete girelim. Market alışverişi yapalım bakalım. Karacabey'de olsaydı yarın salı ya, salı pazarın başlıyorlardı yani bugünden daha meyve sebze hiç olmazsa kurulmaya. Oradan alıyorduk eksiklerimizi ama hayırlısı Allah'tan. Burada da pazartesi günleri pazartesi pazarı var Karacabey, aman Kemalpaşa'da, bakalım. Görürsek, denk gelirsek oraya gireriz. Pazartesi pazarına gireriz. Çekerim yine. Bay bay de. Evet, sanayideyiz. Önder Torna diye bir yere geldik.
Ben de dikişlerimi aldırdım ama iki tane dikiş ama bir acıdı ama hala vık vıklıyor yani, sızlıyor şimdi. Kurumuş dikiş yeri, dikişli yer, iplikler kurudan çekti aldı, ıslatmadı, acık bir şey de sürmedi. Hani acıyor şimdi, sızlıyor. Öyle bakalım şimdi burada işimizi halledelim de. Oradan da artık içine Kemalpaşa'dan gidelim markete. Benimki gene beğeniyor. Ne eksikse artık. Ardiyemiz zaten şey gibi. Tamirhane gibi hala tabak alıyor. O malzemelere verdiği parayı biriktirseydik zengin olacaktık. Sanki yani sanayi dükkanı. Ben bir şey istedim mi kızıyor. Bir sürü var, bir sürü var. Kendinde bir sürüden de bir sürü. Ama işte. De bak aldı gene elindekini. Böyle bu adam. Hiç doymuyor alet edevat almaya. Şimdi söyleneceğim. Gene birbirimize gireceğiz. Birbirimize girmeyiz de yani. Ben ona söylendim, o bana daha çok bağırır, ben ses çıkartmam. Öyle bu işler. Sanayinin içindeyiz. Dönüyoruz, dönüyoruz. Sıra sıra dükkanlara giriyoruz. Adamın işi bitmedi daha. Bu tık tık da el freninin sesi. El freni çekikken çok yürümüşlüğü var bizim arabanın. Eşim de unutmasın diye ona şey taktırdı, böyle sinyal taktırdı. El freninin çekik olduğunu anlıyor. Ondan sonra arabayı tabii bozdu. Böyle bakalım, daha sanayideyiz, çıkamadık. Evet, biz Kemalpaşa'dan geldik. Ben anneme gittim. Annem cennet hurmalarını toplamış. Bana verdi biraz. Bir domates bulmuş kardeşim. Domatesleri aldım, geldim. Kemalpaşa'da markete girdik. Birçok bir şeyler aldık. Kışa giriyoruz diye. Onları da size gösteririm yine. Bakın ilk önce size şu aldığım kahve bardağını göstereyim. Böyle bir bardak aldım. Bu arada markete BİM'e girdik. BİM'de gördüm bunu. Çoktan beri de hep istiyordum almayı. Denk geldi. Hemen bir kahve yaptım.
İçiyorum şu anda. Evet, aldıklarım burada arkadaşlar. Daha hiçbirini yerleştirmedim. Yerleştireceğim ama size tek tek çekeceğim. Hepsini göstereceğim yani. Ama o bir dahaki vlog olacak artık. Bunu burada kapatıyorum. Çok fazla uzun olmasın yani bu vlog. Bunları bir dahaki video göstereceğim. Tanıtacağım. Tanıtacağım demeyeyim de göstereceğim yani böyle. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.